Herkes bilsin ki ben 17 sene bu kulübe onurlu bir yaşamımda onurlu bir sayfa tutan bir zamanı yaşadım. Bu herkese nasip olmaz. Ben 17 sene içinde yaptığım iyi ve kötü hadiselerle, yanlışlıklarla, doğrularla ancak genel kurula hesap veririm. Öyle 3 tane bacaksız cibidiye hesap vermem. Hesap vermem yani. Ben öyle tehditlerden bilmem ne korkacak adam değilim ben. Beni bunlar iyi tanımamışlar. Ama bundan sonra demokrasi için uğraştığım Fenerbahçe'de bunlar demokrasi saflarına gelmezlerse hesaplarını başka türlü de yaparız. Her şeyi yaparım yani. Hiç korkmadan. Bunlar beni tehdit edemezler. Ben tehdide veya korkan bir insan olmadığım için hiçbir şeye boyun eğmem ben. Beni daha da hırslandırır. Kamçılar. Kongrede çok geniş konuşma yapacağım. İşin özü şu. Mahkeme bitene kadar kongre beni seçerse başkanlığa devam edeceğim. Kongrenin kararına, her türlü kararına saygılıyım. Bugüne kadar nasıl saygılı olduysam yarın da saygılıyım. Ama kongre dışında böyle ayak oyunlarıyla yapılacak her hadisenin karşısında beni bulurlar. Her türlü beni bulurlar. Yürekleri olmayan, evlerinden çıkamayacak adamlar gazeteye verdikleri paraları gelip kulübe versinler. Kulübe versinler.